İzlediğimiz çoğu film aslında bir kitaptan uyarlama. İşte romanlardan uyarlanan filmler. bin sekiz yüz elli yılında Pasifik Okyanusu'ndayız. Adam Evan, Yeni Zelanda'daki takım adalarından zorlu bir deniz yolculuğu yaparak Kaliforniya'daki evine dönmektedir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Belçika'da yaşayan beş parasız ama yetenekli bir bestekar olan Robert Frost Fisher'ın elinde Adam Evan'ın günlüğü vardır. Louisa Ray ise Reagan yönetimindeki Amerika'da yaşayan isyankar ruhlu bir gazetecidir. on altı yaşındaki Hazel üç yıldır tiroid kanseriyle boğuşmaktadır ve kanser akciğerlerine de sıçradığı için yanında bir oksijen tüpüyle gezmektedir. Kanserli hastalar için oluşturulan destek grubunun bir terapi seansı esnasında Augustus isimli bir gençle tanışır. Augustus da beyin tümörüyle savaşmış ve bu yolda bir bacağını kaybetmiştir. İkili birlikte zaman geçirdikçe birbirlerine aşık olurlar. Hazel'ın yanından bir an dahi ayrılmayan Augustus, sevgilisinin çok istediği bir hayali gerçekleştirmek için onunla birlikte yola çıkar. Çevresindekiler tarafından Duke diye çağrılan ihtiyar adam, defterinde yazılı olan bir aşk hikayesini okumaya başlar. Güney Carolina'da yer alan Seabrook adasına Ellie Hamilton isimli on yedi yaşındaki bir genç kız gelir. Ailesiyle birlikte tatile giden Ellie, burada yaşayan Noah isimli bir gençle yakınlaşmaya başlar. Aralarındaki sınıfsal ve ekonomik farklılıklara rağmen birbirlerine duydukları hissi engellemez, doyasıya yaşamaya başlarlar. Eski bir tarih öğretmeni olan Pat Salatino, yaşamında değer verdiği her şeyi bir günde yitirmiş bir adamdır. Yaşadığı ciddi bir travma sonrası patlar ve ardından mahkeme kararıyla sekiz ay rehabilitasyon merkezinde tedavi görür. Çıktıktan sonra hayatını düzene sokmak şartıyla ailesinin evine yerleşen Pat'in yegane amacı düzgün bir adam olup işini geri almak ve karısı Vicky'yi bu sayede geri kazanmaktır. Japon asıllı İngiliz yazar Kazuo Ishiguro'nun aynı isimli romanından beyaz perdeye Alex Garland tarafından uyarlanan ve yönetmenliğini Mark Romanek'in üstlendiği filmin başrollerini Keira Knightley, Carey Mulligan ve Andrew Garfield paylaşıyor. Holly Kennedy güzel, zeki bir kadındır ve hayatının aşkıyla evlidir. Tutkulu, esprili ve tez canlı İrlandalı Gary. Gary amansız bir hastalık yüzünden öldüğünde Holly'nin de hayatı kararır. Ona yardım edebilecek tek kişi artık yanında değildir. Kimse Holly'yi Gary kadar iyi tanımamaktadır. Neyse ki Gary her şeyi önceden planlamıştır. Mary Boleyn on dört yaşında masum bir kız olarak Kraliyet Sarayı'na geldiğinde Kral yedinci Henry'nin gözlerini kamaştırır. Kralın sonsuz ilgisi karşısında alt üst olan Mary'nin krala olan aşkı her geçen gün artarken apaçık yaşanan bu aşkın beraberinde sarayın taçsız kraliçesi olarak görülmeye başlanır. Zamanla kralın ilgisini kaybetmeye başlayan Mary, karşısında rakip olan kardeşi Anne'i bulacaktır. Emma ve Dexter birbirlerine tamamen zıt sosyal yapılardan gelen iki genç insandır. Emma işçi sınıfı bir aileden yetişmiştir. Hayata dair devrimci ruhu olan bir genç kızdır. Dexter ise baba parasıyla okuyan, çapkın ve eğlenceden başka bir şeyi umursamayan biridir. İkilinin yolları üniversiteden mezun oldukları gün kesişecek ve on beş Temmuz tarihi uzun yıllar sürecek bir arkadaşlığın başladığı gün olacaktır. yirmili yaşlarındaki Mark Renton ve arkadaş grubunun uyuşturucu müptelalığını konu alan film, Renton'ın hikayesine odaklanır. Tek amaçları daha fazla uyuşturucu almak olan bu arkadaşlar, partilere katılmak ve gittikleri yerlerde sorun yaratmak amacındadır. Renton her bağımlı gibi uyuşturucuyu bırakmayı defalarca denese de başaramamıştır ve bir gün tekrar bırakmayı dener. Ancak başarılı olamayan adam aksine bir altın vuruş deneyimiyle de karşı karşıya kalmıştır. Hastaneye kaldırılan Renton artık daha başka biri olma yolundadır. Kristen hafızası geçirdiği bir kaza sonrası her gece adeta sıfırlanır. Kendisini yirmi yedi yaşında sanıyorken aynada kırk olduğunu görür. Fotoğraflarda bu senin kocan yazan adamı hatırlayamaz. Kristen bir tarafta karanlık geçmişine ulaşmaya çalışırken diğer yandan da kendisini öldürmeye çalışan kişiyi aramaktadır. Dürüstlüğü konusunda şüpheye düşen kocası Ben, şüpheliler listesinin en tepesindedir. Fakat hafızasını geri kazanma derdinde olan Christine aslında kimseye güvenmemesi gerektiğini kısa sürede anlayacaktır.
Dünya, İkinci Dünya Savaşı'nın arifesindedir. Yoksul bir aileye mensup olan kız çocuğu da geyşaların çalıştığı ve erkekleri mutlu ettiği bir evde hizmetçi olarak işe girer. Zaman içerisinde güzelliği ve büyüleyiciliğiyle çalıştığı yerde dikkat çekmeye başlayan kız çocuğu bir süre sonra dudak uçuklatan bir geyşe olan Sayuri'ye dönüşür. Sayuri'nin güzelliği o denli etkileyicidir ki eve gelen tüm erkekler gözlerini onun üzerinden alamayacaktır. Sayuri ise bir gün gerçekten aşık olacağının hayalini kurarak bu işkenceye direnmeye çabalayacaktır. Collins, açlık oyunlarını yazma fikrinin televizyonda zap yaparken geldiğini söylüyor. Roman, uzak ve belli olmayan bir gelecekte Kuzey Amerika'da kıyamet sonrasında kurulmuş Panem'de yaşayan on altı yaşındaki Katniss Everdeen'in ağzından anlatılmaktadır. Açlık Oyunları'nın ikinci kitabı Ateşi Yakalamak, üçüncü kitabı ise Alaycı Kuş romanıdır. Bu diğer iki seri de film olarak uyarlanmıştır. Üç şeyden kesinlikle emindim. Birincisi, Edward kesinlikle bir vampirdi. İkincisi, onun ne kadar güçlü olduğunu bilmediğim bu vampir yanı benim kanıma susamıştı. Üçüncüsü, ona koşulsuz ve geri dönülemez biçimde aşıktım. Aşk ve Gurur romanı ortalama her on yılda bir ya bir sinema filmi ya da televizyon filmi veya dizisi haline getirilmiştir. bin dokuz yüz otuz sekiz, bin dokuz yüz elli iki, bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan beş yıllarında yapılan dizilerle birlikte televizyona uyarlanmıştır. İki kez sinema filmi çekilmiştir. Kitapta İsa ile ilgili tarihi sırlar ve Da Vinci'nin eserlerinde bu sırlarla ilgili ipuçları bıraktığına değinilir. Ayrıca Da Vinci'nin gizli bir tarikata üye olduğundan bahsetmektedir. Tüm bunlar kitapta bulmacalar ve kovalamacalarla ele alınmıştır. Dan Brown'un sinemalarda da ilgi gören Da Vinci Şifresi bir cinayetle başlar ve Hristiyan dünyasını karıştıracak tezler ortaya atılır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de en beğendiğiniz filmi yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.